Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosu paylaşacağız. Sevilen oyuncular, aşık çiftlerden gelen aşk dolu görüntüler, sevda paylaşımları sizler için kanalımızda. Buyurup izleyebilirsiniz. Aşık çiftlerimiz paylaştıkları muhteşem fotoğraflarıyla seyircinin gönlünü fethetmeyi başarıyor. Güzel oyunculardan gelen aşk dolu görüntüleri bizler de video şeklinde sizlere sunmaya devam ediyoruz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu paylaşımlarından anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye devam edin. En son paylaşımlar sizler için kanalımızda. Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videolarını sizlere sunuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.